Aç kapıyı aç, polis polis.
Dayı, dayı kapıyı açıyor polis.
Aç polis aç.
Çabuk çabuk.
Atla atla atla.
Aç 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 aç.
Aç. Senlik bir şey yok dayı.
Nerede?
Aç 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 aç.
Aç kapıyı aç. Kapıyı aç.
Abi ne oldu ya?
Tamam geç geç geç.
Gel. Üstünü ara üstünü.
Dur kaldır.
Abi kaldır
Kaldır elini. Şuraya pısmıştı.
Ben abi çay içmeye geldim namusuma.
Üstünü ara abi. Şuraya pusmuştu. Adın ne senin?
Bakkala gidiyordum yani. Benim Mustafa abi.
Yakalasaydın vuracaktım. Atladım oraya atlayamadılar.
Başka bir geçişten saklıyor olabilir mi?
Ver abi. Tamam tamam. Az kullansa da olur, fark etmez.
Uyuşturucu uyuşturucu kaldı. İki tane silah vardı, o da aldım.
Oğlum berberin önündeki sıktığınız şahıs.
Yemin ederim bak.
Hangi sıktınız ona?
Ben sıkmamışım yani. Ben sıksaydım burada durmazdım.
Var mı yanında? Yok lan yayla çocuğu. Maskeden göremiyoruz.
Bunu nereye koydun?
Ne? Ya abi oradan kaç.
Çağırayım onu sen.
Elinde var mıydı?
Çağırmadım. Vardı tabii canım ya.
Tamam o zaman şeye gerek yok.
Elindeydi tüfek.
Aa.
Tüfek kimin oğlum?
Ali'nin abi.
He?
Ali'nin.
Öbürü?
Ali mi?
İki tüfekle mi gezdi?
Adam mı geldi lan? Abi yukarıda tabanca vardı bu. Siyahlıydı, kaçtı. Göremedim. Yok, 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 yok. Bu öbür tarafta kimse kaçamaz. Ben
Dış kapı açık mı? Arkadaşlar çevre güvenliğimizi de alalım. Üçünü yan yatırıyor.
İyice yanına.
Ha, buradan atlarken düştü zaten, biz gördük. Sizin e, ikametiniz de var ya, bizden kaçın. Tamam. Yani bir şikayetiniz var.
Bunun içine bak.
Nasıl? Olabilir, bayağı kovalamacı. Tamam, tamam hadi oldu. Üçüncü silah nerede gençler?
Üçüncü silah mı?
He?
Yok üçüncü silah.
Ya bunlara da yok diyordunuz, biz gördük bak.
Abi nasıl yok ya? İki tane silah var dedik içeride. Para abi para.
Üstlerini aradınız mı?
Konuşamıyor ki abi şu maske yüzünden.
Ya maske bak, bende de maske var, konuşuyor. Onun da yüzünü kapatır mısın?
Göz, gözü kapalı abi çocuğun.
Ha yok, yüzünü kapatsın.
İnfaz edecekler sana.
Üst aramasını yapın güzelce.
Geçtik abi. Bak bak bak. Adam çekiyor, hala çekiyor.
Niye kaçtınız polisten?
Bu, bu ikamet sizin değil mi? Gel. Bunlar tanımıyorsunuz değil mi bunları?
Polisten kaçılmaz mı?
Niye kaçtın?
Polisten kaçılmaz mı?
Tanımıyorsunuz. Bunlar sizin ikametinize
Suçun yoksa kaçmazsın.
Suçum yok.
girerken bunları.
Ben asker kaçayım abi.
Bunlardan bir şikayetiniz var mı?
Ben de asker kaçağım. Ben de.
Evinizde bir zarar